Herkese merhabalar. Yurdagül'ün mutfağına hoş geldiniz. Bugün en pratik şekilde havuçlu toplar yapacağız. Bir tencereye altı adet rendelenmiş havuç, beş yemek kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı tarçın ve bir tatlı kaşığı tereyağını ekleyerek biraz kavuralım. Küçük parçalar haline getirdiğimiz bir paket petibör bisküviyi ilave edelim. Havuçlar suyunu çekip yumuşayıncaya kadar pişirelim. Ardından soğumaya bırakalım. Hazırladığımız harçtan parçalar alarak yuvarlayalım. Daha sonra Hindistan cevizine bulayalım. Hindistan cevizli havuçlu toplarımız hazır. Şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki lezzetli tariflerimle sizlerle olacağım. Hoşça kalın.